Beslenme uzmanı Doktor Tuba Kayan Tapan'la konuşacağız. Tekrar hoş geldiniz. Bu goji berry çılgınlığı var galiba, değil mi bu aralar? Bütün yani öyle bir diyet.
Evet.
Goji berry doğru mu, öyle mi?
Doğru.
Gooseberry de deniyor.
Gooseberry de denebilir, kurt üzümü diye de geçebilir.
Kurt üzümü diye geçiyor aynı zamanda.
Goji berry, berigiller aslına bakarsanız.
Evet.
Aslında 1998'den beri yapılan çalışmalar var üzerinde ama Türkiye'de son 5 yılda çok daha gündeme gelmiş. Hele şu son yılda çok daha gündeme gelmiş olan bir meyve.
Evet, herkesten bunu duyuyoruz.
Evet, oldukça.
Evet. Nedir goji berry'nin berigillerden ama özelliği nedir?
Berigillerden. Çok kuvvetli antioksidan olması, tıpkı bir çilek gibi, ahududu gibi ya da böğürtlen gibi düşünebiliyoruz. Fakat içerdiği antioksidan miktarları diğerlerinden çok daha yüksek. 100 gramını karşılaştırdığımız zaman nasıl nar da kırmızı bir meyve ve antioksidan içeriği yüksekse aynı şekilde goji berry de kırmızı bir meyve ve içerdiği antioksidanlar yüksek. Fakat nara göre baktığınızda çok daha yüksek 100 gramını karşılaştırdığımızda. Dolayısıyla yüksek olan antioksidan kapasitesi de bizim için dejeneratif hastalıklara karşı bir koruyucu.
Şimdi onu söyleyeyim. Antioksidan kapasitesi yüksek demek ne demek?
Ne demek?
<laughs>
Serbest radikaller dediğimiz vücutta olan yabancı maddelere karşı savaşmak anlamına geliyor. Yani serbest radikalleri ortadan kaldırmada çok güçlü bir savunma sistemi yaratmış oluyor. Aslında bizim immün sistem dediğimiz bağışıklık sistemimizi de koordine etmiş oluyor.
Zaten bağışıklık sistemimizin kuvvetsiz olması bütün hastalıkları getirmiyor mu?
Evet. Kesinlikle, kesinlikle. Yani onu uyarıyor olması oldukça önemli. Öncelikle kalp rahatsızlığına karşı çok ciddi etkileri olabiliyor antioksidan olduğu için. Çünkü damar sisteminde elastikiyeti koruduğundan dolayı damar tıkanıklığı oluşmasını engellemiş oluyor. Aynı oranda hemen hipertansiyon düşünebiliyoruz. Çünkü damara yapılan basınç hipertansiyon ne kadar elastikse, ne kadar buna karşı damarı koruyorsak o kadar hipertansiyona karşı da korumuş oluyoruz. Bunların aslında hepsi birbiri arkasında çorap söküğü gibi gelen hastalıkları oluşturuyor.
Peki şunu söyle, berigillerden dedik.
Aha.
Nerede yetişiyor bu goji berry?
Aslında Asya kökenli ama Türkiye'de de yetiştiriliyor şu anda.
Asya kökenli. Nerede Türkiye'de? Ne tarafta?
Antalya taraflarında, Ege taraflarında, tabii daha güney bölgelerde yetiştirilebiliyor.
Yine hani daha şey...
Tabii miktar açısından tüketilirken oldukça önemli, dikkat edilmesi gereken.
Şimdi onu konuşalım. Hem miktarı konuşalım hem de dün Canan Karatay dedik ki tamam iyi hoştur ama o öyle kurutulmuş üzerine şeker serpilmişi değil.
Evet. Hı hı.
Bunun tazesi güzeli iyidir dedi.
Tabii. Tabii.
Katılır mısınız? Bir de
Şöyle ki özellikle kurutulduğu zaman meyvelerin tazesine oranla tabii ki bir miktar kayıpları söz konusu oluyor.
evet.
Üzerine şeker ilave edip lezzet arttırmak amaçlı kullanıldığında maalesef aslında efektif bir etki sağlayamıyoruz. Çünkü özellikle de bunun metabolizma hızlandırıcı etkisinden faydalanacaksak bunun ciddi bir etkisi olmuyor.
Boşu boşuna yemiş oluruz yani.
Taze olarak tükettiğimizde çok daha efektif. Çünkü antioksidanlar özellikle C vitamini, selenyum taze olduğunda çok daha yüksek değerlere sahipler.
Peki tadı acı ya da biraz daha mayhoş mu ki şeker katılıyor?
Yok, hayır. Mayhoş olabilir. Evet, mayhoş olabilir. Kurutulduğunda şekersiz de çok rahatlıkla tüketilebiliyor. Tabii bir kuru kayısı, kuru incir gibi tatlı değil.
Daha mayhoş bir tadı var ve daha az şekerli bir yapısı var. Ama çok rahatlıkla şekersiz de tüketilebilecek bir besin.
Peki şimdi ne kadar tüketilmeli? Şimdi biz abartırız ya olayları.
Evet.
O gojiberry deyince tamam herkes goji berry'e mi koşacak? Yok öyle bir şey muhtemelen.
Öyle bir şey yok tabii ki.
Nedir ve diyette ne kadar etkili? Bir de onu konuşalım.
Tabii şöyle tükettiğiniz miktarları yemek kaşığı ölçüsüyle söyleyebilirim örneğin.
Lütfen.
Ara öğünlerde biz genellikle bunları öneriyoruz. Ya da meyve tüketeceğiniz zamanlarda goji berry bir orta boy meyve yerine tüketebilirsiniz. 2 yemek kaşığı tüketmeniz yeterli olacaktır. Çünkü miktar arttıkça berigiller alerjiktirler. Dolayısıyla immünglobulinlerinizi arttırabilir. Özellikle sizin bir çileğe alerjiniz varsa, bir polene alerjiniz varsa daha dikkatli tüketmeniz gerekiyor. O yüzden miktar arttıkça daha dikkatli davranmak lazım. 2 yemek kaşığı oldukça yeterli bir ara öğündür.
Ara öğünlerde verilmesi lazım.
Evet, oldukça liflidir. Tok tutma özelliği de vardır. Zaten tükettikçe bir yemek kaşığı bile küçük oldukları için parça parça attığınız için ağzınıza da zaten tükettiğiniz süre uzun olduğundan dolayı tok tutucu.
Çok yemiş gibi mi geliyor? Biraz psikolojik bir durum yani.
Evet, çok yemiş gibi, kesinlikle çok yemiş bir özelliği de olmuş oluyor.
Evet.
Ve buna bağlı olarak da ciddi, çok rahatlıkla tüketilebilecek bir ara öğün aslına bakarsanız.
Peki şunu merak ediyorum. Goji berry'li diyetler de gündemde. Şimdi hangi, yani muhtemelen herkese göre diyet farklıdır. Aslında çok kişiye göre değişir ama hani hangi tür goji berry nelerle gider diyeceğim aslında.
Kişiye göre değişir aslında.
Ne tarz beslenme tarzına uygundur?
Evet, genellikle burada aslına bakarsanız kişiye özel ama çocuğa da önerebiliyoruz.
Evet.
Alerjisi yoksa bir gebeye de önerebiliyoruz. Adolesana da önerebiliyoruz. Lifli ve antioksidan yaşlı ergenlere de önerebiliyoruz.
Ergenlere evet.
Hani özellikle illa bu grup tüketsin ya da bu grup tüketmesin diye bir şey demiyoruz.
Diye bir şey yok. Peki.
Sadece alerjik olabilir diye uyarıyoruz. Ama onun dışında yanına cevizle, bademle beraber verebiliyoruz. Oldukça da sağlıklı olmuş oluyor. Omega 3'le de desteklemiş oluyoruz. Antioksidanı ki hücrelerin içine çok daha rahat girebilsin diye. Dolayısıyla da hani şu grup asla tüketmesin demiyoruz. Bir tek alerjisi olan bireyler için bunu söyleyebiliriz.
Şimdi biz dünden beri goji berry konuşunca o kadar çok soru geldi ki bunların da sahteleri çıkmaya başlamış. <laughs> Bir de öyle bir durum var. Çok ilginciz yani hani bir de bunu da herhalde her gördüğünüz goji berry goji berry değil anladığım kadarıyla.
Mutlaka vardır. Evet. Değil. Evet. Rengi oldukça önemli, görünüşü oldukça önemli, şeker ilavesiz olması oldukça önemli. Taze bulunabiliyorsa tazesini tüketmek önemli. Meyve suları şeklinde satılanları var. Fakat taze meyve suyu hiçbir zaman tazesini yemiş gibi olmayız. Mutlaka bir posa kaybı olur. Dolayısıyla da özellikle konsantre olarak tüketilenlerde de mutlaka kayıp olur. İçerisinde koruyucu maddeler olur. Tazesini veya doğal ortamlarda kurutulmuş olanlarını tüketiyor olmak çok daha önemli.
Peki hazır sizi bulmuşken şunu da soracağım. Kış dönemi haliyle bağışıklığı arttırmak çok önemli ama bir taraftan da diyet de yapıyoruz. Yapmıyor değiliz ama diyet yapmak kolay bir iş değil.
Tabii ki.
Herkesin hakikaten yan etkileri olabiliyor.
Değil.
Bazen direnci düşürüyor.
Kesinlikle.
Var mı bir iki ipucu verebileceğiniz bu döneme dair?
Evet, özellikle bu mevsimde yapılacaksa eğer antioksidan, omega 3 ve probiyotik. Bu üçünün mutlaka bir arada olması gerekiyor. Çünkü mide bağırsak sistemi mikroflorasını korumak çok önemli. Biz buna şu anda mikrobiyota diyoruz. Dünya bunu bu şekilde konuşuyor.
Peki.
Mikrobiyotayı siz ne kadar sağlıklı tutarsanız o kadar metabolizmanız hızlı olduğu anlamına geliyor. Bu da prebiyotik veya probiyotik suplementlerle veya kefir gibi örneğin veya prebiyotik yoğurtlarla bunu sağlayabiliyoruz.
Yardımcı şeylerle.
Çünkü oradaki virüslerin sağlıklı olması metabolizmanızı canlı tutuyor ve ne kadar hızlıysa o kadar rahat kilo kaybı ve o kadar rahat belki de kilo korumayı sağlamış oluyorsunuz.
Yani probiyotik yoğurtlar etkili olabiliyor.
Çok önemli ve omega 3, kefir aynı şekilde omega 3 balıklar, mesela soğuk su balıklarından alabiliyorsunuz örneğin.
Kefir dediniz. Omega 3'ü nasıl alacak insan? Ha.
Diyelim ki somon balığından alabilirsiniz. Semizotundan alabilirsiniz. Ceviz, badem, fındık gibi kuru yemişlerinden.
Semizotu, tekrarlayalım bunlar. Bunlar önemli.
Tabii semizotu, somon balığı, uskumrudan alabiliyorsunuz.
Evet. Somon balığı. Uskumru.
Yine aynı şekilde ceviz, badem, fındık gibi kuru yemişlerden alabilirsiniz. Bunları da yine ara öğünlerde tüketebilirsiniz. Ana öğünlerinize alabilirsiniz. Omega 3 oldukça yine vücudu canlı tutabilecek, immün sistemi destekleyecek, hastalıklara karşı koruyucu etkisi olduğundan dolayı da çok önemli olan bir besin. Antioksidanla beraber alıyor olmak hücre içine girişini kolaylaştırır. O yüzden çekirdekli üzüm yanında ceviz oldukça iyi bir alternatiftir. Hem tok tutan bir ara öğündür hem de hücre içine girişini çok kolaylaştırır iki besin grubunun da. Dolayısıyla proteinden zengin beslenmek yine immün sistemini güçlendirici bir etkiye sahiptir. Çünkü ne kadar tok tutabilirseniz bireyi, ne kadar lifli gıdalar, ne kadar proteinli gıdalar sağlarsanız, örneğin bunlara kuru baklagilleri koyabiliriz. Basit karbonhidrat değil, bileşik karbonhidratı tercih etmiş oluyoruz lifli olması açısından.
Peki.
Hem tok tutma özelliği, mideye geç terk etmesi, bağırsak sistemini hızlı çalıştırması açısından oldukça önemli.
Yani diyet yaparken bu dönemlerde hasta olmamayı becerebiliriz diyorsunuz.
Becerebiliriz tabii ki, kesinlikle.
Yani bu söylediklerinizle
Savunma sistemini desteklediğiniz takdirde hasta olmazsınız.
Bir de dün Canan Karatay D vitamini öneminden bahsetti.
Evet.
Ona dair de bir iki cümle alayım, öyle bitireyim.
Evet, D vitaminini biz maalesef ki besinlerle %10 oranında alabiliyoruz.
Çok az alıyoruz değil mi?
Çok az.
Evet.
Örneğin en yükseklerinden bir tanesi yumurta besin olarak bakacak olursak.
Evet.
Onun dışında biz %90 güneşle beraber sentezliyoruz. Bu mevsimde de yeteri kadar alamadığımız için dolayısıyla eğer düşükse mutlaka bir suplement olarak takviye, mutlaka hekim kontrolünde bir takviye almak gerekiyor.
Takviye. Peki Tuba Kayan Tapan, çok çok teşekkür ediyorum geldiğinizin. Goji Berry ile başladık, güne bakışın sonuna geldik. İlk bölümünün sonuna geldik ve kış aylarında nasıl ayakta duracağımızı uzmanına sorduk. Saat başında tekrar görüşmek üzere.